Başkanım, öncelikle teşekkür ederiz bizi talebimizi e, geri çevirmediğiniz için. E, altyapı çalışmaları gibi e, riskli ve kapsamlı bir e, çalışmanın içerisine girdiniz. E, bu çalışmaların e, söylendiği tarih sürecinde tamamlanacak mıdır? Bununla hakkında bilgi almak istiyoruz.
Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Hem kamuoyunu aydınlatma, hem kirli bilgilerden arıtma, hem de daha merak edenlerden, yani nasıl ne nasıl ne şekilde olacak, ilçemizdeki projeler nasıl gidiyor, çalışmalar nasıl oluyor. Belki zaman zaman paylaşıyorum ama erişemeyenler olur, ulaşamayanlar olur. Daha doğru ve özünden kaynakla bunları bilgilendirme adına sizlerin de böyle bir şey gelmesi bizi de ziyadesiyle memnun etti. Böyle karşılıklı şey yaptığımız zaman kamuoyunu daha gerçek bilgilerle, reel bilgilerle aydınlatmış oluruz. Bu vesileyle de tüm hemşehrilerimizi baştan size hoş geldiniz diyorum. Tüm hemşehrilerimizi de saygıyla selamlıyorum. Şimdi e, altyapıyla ilgili ilk sorunuz e, Yunus Bey öyleydi galiba.
Evet.
<laughs> Valla göreve yıllardır Türkiye'nin malumatı sorunları var altyapıyla ilgili. Hatta bin dokuz yüz altmış üçte o zamanın nüfus, e, nüfusuna göre yapılmış. Ne haritası var, ne planı var. Ha ben kimseyi şey geriye doğru şey manasında yapmıyorum. Yani kötüleme veya şey gibisi değil de o zamanlarda o günkü şartlar onu gerektirmiş. Öyle yapılmış. Daha sonra ilçemiz gelişmiş, ilçemiz değişmiş, ilçemiz büyümüş. Ama günün şartları, günün koşulları artık bu hem zamanla ekonomik ömrünü tamamlamış hem de nüfus e, projeksiyonu büyümüş. Bu artık e, kesinlikle yenilenmesi, yapılması gerekiyordu. Mal-, malumat üzere yıllardır da ilçede gerçekten su durumu bir kaotik bir durum ortaya çıkarıyordu. Şimdi bunun için biz göreve geldiğimiz ilk günden itibaren gelirken de en büyük vaatlerimizden de birisiydi Can Suyu projemiz. Bununla ilgili gerçekten çok büyük araştırma tüm teknik ekiple, çok büyük bir çalışma yaptık. Çok çeşitli, bunlar öyle kolay değil hemen hani bir de bizim öz kaynaklarımızla yapılan bir şey değil. Yani çünkü bizim öz kaynaklarımızdan böyle yetmez. Hiç kimse de yetmez. Şimdi biz çok çeşitli her ay periyodik olarak inceleme, araştırma, analizleri bunlar yapıldı. En son e, çalışmamız e, yaklaşık bir yıl falan geçince kaynaklara ulaştık. Sağlam yedi nokta sekiz ve sekiz nokta dört P H değerindeki suyumuzla birlikte ondan sonra da planlama, kamulaştırma, işte <laughs> birçok programla, işte yasal izinler bunlar devam etti. En son e, bunun neyi var? Finansman boyutu var, yasal şeyler var, ihale süreçleri var. Bu çok gerçekten yani ilçemizin e, burada daha önce SUKAP kapsamında yapıyoruz biz. yüzde ellisi İ B, yüzde ellisi Bizim kaynaklarımızla ve İller Bankası tarafından yapılıyor. Ee, biz bunu burada tabii biz bunları yapıyoruz ama bu işlere girmek gerçekten de şey, hem yürek ister, hem vizyon ister, hem de aynı zamanda güç ister. Biz ekibimizle, kendimizle birlikte tüm bu çalışmaları yaptık. Bizden sonra da aynı zamanda güçlü bir vekil ister. Vekilimizin de büyük desteğiyle il başkanımıza, ilçe başkanımıza, tüm paydaşlarla birlikte, <laughs> ekibimizle birlikte vekilimizle şey yaptık. Bizim böyle bir hakkımız da yok. Daha önceki zamanlarda kullanılmış. Bunu Cumhurbaşkanımızın şeyine Strateji Daire Başkanlığı özel izniyle bu proje hayata geçti. Türkiye'nin yaşadığı durum ne? Artık bu elzem idi, kaçınılmazdı. Bu işe birilerinin taşın altına elini koyması lazımdı. Belki yürekli de olur, hepsi olur ama vizyonlu da olur ama hepsi bunların tamamen tüm bileşenler birleşmeyebilir. Türkiye'nin şeyi buydu arkadaşlar. Yıllardır eski borulardan yapılmış yaklaşık doksan santimde yirmi üç tane şamyere ve yama parça var. Bu durumun artık kaçınılmaz bir, yani ötelenebilir bir şansı yok. Bunu yaptık. Bunu tam şey yapacakken bu arada da on bir Ağustos'ta gördük. Neyi gördük? İlçe ufak bir yağmurda, ufak bir şeyde sele gidiyor. Artık iklimler de değişti. Dedik ki biz yağmur suyu bu projede yapalım. Yapmışken gurbetçi de haklı. Yani vatandaşlarımız haklı. Yıllardır kazılmış, bozulmuş, yapılmış. Ama biz dedik ki bir daha bu siyasi hesap yapmadan, hiçbir küçük hesaplar yapmadan sonu ne olursa olsun dedik ki bu ilçenin geleceği, bu ilçenin gençleri, bu ilçenin hanımefendileri, onların yaşadığı sıkıntıları gidermek için bizim böyle bir kaygımız da yok. Siyasi istikbalimizden de önemli. Her şeyden önemli dedik. Biz taşın altına elimizi koyduk.
Yağmur suyu hattı da sanırım.
Gövdemizi koyduk. Yağmur suyunda ilk kez biz şunu söyleyeyim.
İlk kez, ilk kez de herhalde.
İlk kez belki de bakın bunu inceleyip araştırın. Tarihinde üç projeye başlayan bir belediyeyiz. Bunu başlayabilen yok da yoktur. Becerebilen de yoktur. Böyle yürekli cesaret de yoktur. Vizyoner bir şey de yoktur. Biz bunları yaptık. Ee, üçü bir. Neden? Bir dahaki sene, üç sene sonra bir daha kazılmasın, beş sene sonra bir daha kazılmasın veya kazmak istese de bunu yapacak beceri veya güç, siyasi güç, teknik ekip hepsi bir araya gelmez. İnşallah biz de hepsi birleşti. Vekilimizden ilçe başkanımıza, tüm paydaşlarımıza, meclislerimize kadar bunu artık bu kaçınılmazdı, ötelenmezdi. İnşallah bunları hem yağmur suyu, Gördünüz son afatlarda ilçemiz sık sık da afat yaşadı. İki tane selde tamamen projeyi tamamlamamış olmamıza rağmen, yüzde kırkını tamamlamış olmamıza rağmen büyük afatlardan kurtuldu. Şu anda son şeylerde ne yaptık? Artık ızgaralarını da koyduk. Sadece şehir içi kaldı. Onu da Eylül'de başlayacağız. Onun dışında yani çok büyük şey olmadığı zaman artık bu olay bitmiş demektir. Biz sorunları kökten çözmek için, bir daha yaşanmamak için, bir daha kazıp çizmemek için o kadar gitmiş ki bir taksi geçiyor, yarım saat sonrası patlıyor. Yani artık hem ekonomik ömrünü tamamlamış, her şey bitmiş. Bu ötelenemezdi. Zorunluluk daha burada hemşehrilerimizin, vatandaşlarımızın canı yanıyor mu? Üzülüyorlar mı? Üzülüyorlar. Eminim ben de yani ben de bu kadar strese, bu kadar sıkıntıya, gecemizi gündüzümüzü tüm personellikle şey yapmak istemezdim. <laughs> Ama bu, birileri bunu yapmak zorunda. Ha derler ki zaman. Bu bizim şey yaptığımız bir süreç değil. Dedim ya dört senelik bir süreç ihalesi oldu zaten yılbaşından önce olmasaydı yılbaşından sonra şu anda yapmamız, gerçekleştirmemiz de mümkün değildi. Biz Mart ayında başladık. Yaklaşık ne zaman başlasak başlasak bu projelerin tamamlanması bir yıl.
Bir.
Yani bir yaz bir kış görecek. E sonra kışın da pek herkes biliyor. Kışın iki üç ayda verimsiz, çalışılmaz.
Ça- çamur oluyor.
E, okul, okullar açılacak, çocuklar çamur diyecek.
Araba sıkıntılı.
Bu bir sene, bir yaz bir kış, kış görecekti. İnşallah e, şeyini de söyleyeyim. Sonunda böyle büyük projelerde, gerçekten uluslararası proje bunlar. Böyle büyük projelerde küçük sıkıntılar olacak. Ben tüm hemşehrilerime gerçekten inanıyorum. Şu proje bittikten sonra kızanlar, alanlar veya küçük zarar görenler inanın ölene kadar dua edecekler. Bundan eminim. Ha biz onlara da şeyiz, ufak tefek şeyleri aldırış etmiyoruz. Hepsi için eleştirisi bizim için de kıymetli. Ölçüyü kaçırmamak şartıyla. Onları da not ediyoruz. Biz bunlar bittikten sonra inşallah bir daha Türkeli kazılmayacak. Bizim belediye başkanı Türkeli şeyi bizim belediye başkanlığımızdan da önemli. Çocukların ve insanların, gençlerin geleceği hepsinden önemli. Biti, bunları bittikten sonra inşallah e, yarın itibariyle arka yolun o iki benzinlik arasını Gündoğdu'dan asfalta başlıyoruz. Oradaki tüm çalışmamız bitti. Yani ev bağlantılarına kadar.
Yağmur suyu,
Yağmur suyu, içme suyu, ev bağlantıları, mazgallar.
içme suyu.
Yani bu insanlar diyor ki bu neden? İşte hepsi birden. Olmuyor mu? Olmaz.
Teknik olarak mümkün değil. Yağmur suyu, kanalizasyon aşağıdan doğru oluyor. İçme suyu yukarıdan doğru oluyor. Hem hepsinin kod farklı, kodları farklı. Hepsi işte diğeri çapraz kazılıyor, diğeri farklı kazılıyor. Derinlikleri farklı. Bir mesela o yolda gördünüz. Bir su için kazdık. Bir işte yağmur suyu için kazdık. Tekrar ızgaralar için kazdık. Yani inşallah e, sadece oranın asfaltını yapacağız. Eylül'den sonra tüm ilçenin her tarafını kazacağız. Bunu yapmak zorundayız. Yani artık kaçınılmaz bu. Ondan sonra da üst yapısının tamamını, arada bir projemiz daha var. Siz de e, onu da yaptıktan sonra inşallah ilçenin ana arterlerini sıcak asfalt, diğer yerlerde kara taş yapacağız. Çok şey olsunlar, yani müşteri olsunlar. Bir, bir buçuk yıl gibi içinde Türkeli bölgesinin markası, marka şehir olacak.
İnşallah.
Bundan emin olsunlar. Ben bu konuda söyleyeceklerimiz son selde de gördünüz. Ne kadar atık yağmur sularının önemli oldu.
Başkanım, öncelikle teşekkür ederim bizi buraya davet ettiğiniz için. Doğalgaz projeniz var mı? Varsa e- eğer e, altyapı yapılıyorken şu an ilçemizde doğalgaz hattı döşemesi olacak mı? Ya da altyapı çalışmaları bittikten sonra mı başlayacaktır doğalgaz çalışması?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani biz belki dört senedir yakından tanıdınız. Yani bizim çalışmamız her alanda var. Yok diye bir şey yok. Zaten biz proje odaklı, reel çalışan belediye başkanıyız, değil mi? Ama hiçbir şey başlamayınca biz bu demeyiz. Belki dört senedir iyi tanıdınız. Mesela Kent Meydanı'na kazmayı vurduk. Hayırlı olsun dedik. Yolu başlattık. O zaman şey yaptık. Altyapıyı kazmayı vurduk. Normalde Kasım'da ihalesi olmuştu. Bu dedik. İşte Millet Bahçesi'ne kazmayı vurduk. Hayırlı olsun hemşehrilerimiz dedik. Biz aslında başladık, bitti olaylar gibi. Tabii ki il-, ilçe halkının merakla beklediği, heyecanla beklediği tabii doğalgaz da var. Bununla ilgili de gerçekten yaklaşık iki senedir ciddi bir çalışmamız var. Ha, şimdi bunu da yüzde yetmiş seksenlere falan getirdik. Tabii bizim millet diyecek ki Çatalzeytin, Türkeli bilmem ne bölge farkı şu bu. Biz bunları da aşacak güçte ve kapasitedeyiz. Onda da bayağı bir mesafe kat ettik. Tüm amacımız ve planlamamız sadece yarın başlayacak olan asfaltla çalışması sadece orayla sınırlı şu anda. Buradan da anlaşılması lazım. Çünkü ilçeyi komple üç projeye başlatmamızın amacı da bu. Bunlar bitecek. Ardından inşallah onu da doğalgazı da yapacağız.
Ondan sonra üst yapıya geçeceğiz. Yani üst yapı zaten yaklaşık elli milyon falan bir şey var. Bir daha ilçe ne kazılacak, ne çizilecek, gerçekten şey olacak. Hatta bunun çalışmalarımız devam ediyor. Yani emin ol üst yapı yapılmadan bu yapılacak. Tüm hedef ve planlama seneye yakmak. Yani bu bu şekilde söyleyeyim. Ha desen ki ha şey diyorsun. Bundan yürür müydü? Yürümez. Şu anda ihalesi olmuş olsa bile, başlamış olsa bile belki bu projelerde de gördünüz. Projelerin öyle yani teknik olarak en azından aynı hattan, aynı yerden yürüme şansı yok. Çünkü gördünüz kanalizasyonunki ayrı, yağmur suyununki ayrı, suyunki ayrı, içme suyununki ayrı, kanalizasyonunki de ayrı. Aynı mesela ya şey kazdığımız yerlerde, işte özellikle ara mahallelerde, diğer yerlerde bunları hem kanalizasyon için, hem yağmur suyu için, hem içme suyu için, ardından mazgallar, giderler için, ardından doğalgaz için kazacağız. Hepsi aynı şey. Bunlar tabii zor. Bu arada şöyle yani zor derken vatandaşımız biraz tabii sıkıntıya giriyor. Yani ben onların hoşgörüsünü anlayışına şey yapıyorum. Yani ama gerçekten ilçenin bu zamana kadar planlı projeli ne telekomun, ne elektriğin, ne kanalizasyonun, yani ne yağmur hiçbir planı yok. Rastgele şey yapıyoruz. Ama bundan sonra her şey planlı ve programlı olacak. Onlarla ilgili de çalışmamız var. Biz ve ekibimiz ilçe başkanımızın başkanlığında, il başkanımız şeyinde, meclis üyelerimizle birlikte, vekilimizin de bize vermiş olduğu büyük destekle Cumhurbaşkanımızla başımız olduğu müddetçe bu ilçeye kazandırmayacağımız, yapmayacağımız hiçbir şey olmaz. Şeyler, hemşehrilerimiz bu konuda müsterih olsun. Nasıl seçim şeyimizde, beyannamemizde ne kadar sözümüz varsa birazdan da görürsünüz. Kaç tanesi yapmışız. Çoğunu tamamladık. Tamamlamak üzereyiz. Bunu da yapacağız. Bu da bu konuda müsterih olsunlar.
Başkanım, e, ilçemizde yapımına başlanan tekstil atölyesinin son durumu nedir? Hangi aşamadadır? Bunun hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Şimdi e, valla güzel bir soru. Bu konuda vatandaşlar da müzdarip. Bizim de bu acemiliğimize geldi. Tabii acemiliğin dışında e, tabii hakikaten de çok şeyler de yaşadık. Yani göreve geldik. Bunu samimi söylüyorum. Yani e, sadece bize bağlı da değil. E, işte kar felaketiydi, sel felaketleri, pandemi, ardından birçok olumsuzlar bizim dışımızda ekonomik şey, sıkıntılar, işte Rusya-Ukrayna savaşından depreme kadar bunların bir istikrarsızlık oluşturuldu. Biz depreme üç defa sana şey pardon tekstile üç defa çok önemsediğimiz bir proje, çok üzerine gittiğimiz proje. Üç defa buna para çıkarttık Sanayi Bakanlığı'nda. İki defa ihaleye çıktık.
Ama maalesef burada başarılı olamadık. İhaleye giren yok. Çünkü biraz hani çelik ve e, demir profilden veya da işte e, ne diyorlar sandviç panellerden olduğu için fiyatlar hani ihale süreci var. Bizim yaşadığımız sıkıntı zaten bu. Bölgenin de bu. Şimdi ihale süreci var. Hazırlıyorsun metrajlar falan. Şey çıktıktan sonra ihalede kalma süresi, bekleme süresi falan derken iki defa ihaleye giren olmadı. Şu anda yine çalışmalarımız var. İnşallah başaracağız. Ee, bir başka artık kendimiz mi yaparız? Hizmet alımı şeylerimiz bugün mal siparişleri falan verdik yine. İnşallah yani kimse şey yapmıyor. Tekstil bizim işsizlik adına da bu adına da orayı öyle bırakmayacağız, yapacağız. Ama şu zamana kadar e, çok uğraşmamıza rağmen, üç defa para çıkarmamıza rağmen, iki defa ihalesine çıktı. Öyle kolay değil. Hani iki defa ihaleye çıkmamıza rağmen başaramadığımız tek proje. Ama bunu da başaracağız inşallah.
İnşallah başkanım. Ramazan Bey.
Başkanım, belediye başkanlığı seçim sürecinde vermiş olduğunuz vaatlerin hangileri yapım aşamasında ve e, bitmiş projeleriniz var mı bu vaatlerde?
Şimdi bu güzel bir soru. Ben e, şöyle söyleyeyim. Aklıma geldiği kadarıyla söyleyeyim. Bitenler var. Devam edenler var. Bir iki tane de böyle e, işte başaramadığımız var. Olmayan ben söyleyeyim. Ama genel itibariyle siz de hatırlayın. Bizim e, seçim beyannamemizde belki önünüzdeyse bakın. Ne vardı? Efendim Yaşam Vadisi. Var mıydı?
Evet.
Yaptık mı? Alasını yaptık değil mi? Yani Yaşam Vadisi projemizde vardı. Yanına Huzur Vadisi de kattık. Vadi, vadimizde yoktu. Uçaklı Parkı da kattık. A'dan Z'ye onlar mezbelet bir yerdi. Üstelik hayırseverlerin de katkısıyla camimizde. Bu da vadimizde yoktu. Bu şeyimizdeydi. Meydan var mıydı? Vadimizde. Bakın isterse birisi takip edin. Meydan da vardı. Bak bu benim söylediğim. Meydanda yaptık mı pandemiye rağmen? Yaptık. Hayvan barınağı projelerimiz arasında mıydı? Bölgenin tek resmi barınağıyız biz. Çok uğraş, çok zor bir şey yok. Yaptık. Ha bu sorunları kökten çözdü mü? Çözmez. Çünkü diğer bölgelerde olmayınca bırakıyor ama gerçekten orada zorlanıyoruz. Yani yedi sekiz yüz tane hayvan var. Hem hayvanseverler yardımcı oluyor, hem bir şey yapıyoruz. Bunu da başardık. Normalde sokaklar geçen sene en büyük, yılların en büyük sorunuydu. Doğru mu? Bu da projemizde vardı. Yaptık mı? Yaptık. Vaadimizde vardı. Sağlık Ocağı bizim girişimizle, tabii vekilimiz katkısıyla. Onlar hep yani zikretmiyorum, hep ondan şeyi. Sağlık Ocağı var mıydı?
Hastane gibi sağlık ocağı yaptık mı? Ramazan Bey sen karşımda. Yaptık değil mi? Bunun yanında ne vardı? Üniversite ve K Y K vardı. Üniversiteyi getireceğiz. K Y K'yı kuracağız. Yaptık mı?
Yok.
Yaptık. Bunun dışında e, işte spor testleri. Vadimizde var mı? Yok. Yaptık mı? Sinop bölgesinin en büyük çevrenin spor testlerini kurduk. Yine köylü pazarı vadimizde var mı? Yoktu. Bunları da yaptık mı? Yaptık. Millet bahçesi vadimizde var mı bizim? Yok. Ya biz vadede bağlı. Şu anda bölgesinin en mükemmel, her şey düşünülmüş, düşünülmüş, tasarlanmış bir mesire alanı yapıyoruz. İnşallah bunu da bir iki ay içinde halk hizmete sunacağız. Belki görüyorsunuz çalışmaları.
Tabii ki.
<laughs> Bu da yoktu. Biz sadece vadede bağlı kalmadık. Ne dedik? Günün ihtiyaçları, zamanın ihtiyaçları. Biz vadimizde ne vardı? Can suyu projesi vardı. Yapıyoruz mu? Yapıyoruz değil mi? Yağmur suyu var mıydı? Yoktu. Kısmi kanalizasyon var mıydı? Yoktu. Ama on bir Ağustos'ta gördük. Vadimizde yoktu. Vadide sınırlı kalmadık ki. Yapmayacağız hiçbir şey yok ki. Elzem olmuş, ihtiyaç olmuş. Kendimizde o gücü gördük, o şeyi gördük. E yapalım dedik, yapıyoruz. Daha ne var? Mesela çok bölgeler tamamını yapıyorduk. Yer altına çöpler alma. Asansörlü çöp. İlçenin tamamını yapacaktı ama ilçenin az önce dedim ya haritası belli değil. Neyin nerede gitti. Bazı bölgeleri aldık. <laughs> Yine e, bizim vaatlerimizden birisinde neydi? Sahil yolu projesi değil mi? O da inşallah bak bunca olumsuzluklara rağmen bizim göreve geldiğimizde bu proje yirmi yirmi beş sene önce tasarlanmış, planlamış. Sadece transit geçitti. Bu proje bitmiş olsaydı Türkiye'nin artık denizle şeyle irtibatı yoktu. Türkiye'nin deniz şehri olmasının da bir anlamı yoktu. Ama ne oldu? Biz bu projeyi değiştirdik. Hepiniz görüyorsunuz. Yaptığımız şeyi isterseniz buradan size gösterebilirim. Mesela neredeydi? Şuradan şey yapabilirim. Projeyi.
Sanırım dönemin e, Ulaştırma Bakanı'yla ilgili bir görüşmeleriniz olmuştu.
Ya Ulaştırma Bakanı'ya bakın.
Sel felaketi oldu herhalde.
Aynen bu projeyi bak bizim hep proje hepsi burada. Şimdi e, bu şu şekilde olacak. Bak görüyorsunuz.
Sadece transit geçişti değil mi başkanım?
Daha önce sadece e, gün e, gün batımı mıydı?
Gün batımında.
Orada sadece kamyonlar açtı. Tabii o zamanki şeyde yirmi yirmi beş sene önceki arkadaşların da abilerimizin de şeyi oymuş. Transit kamyonlar aşağıdan geçsin demişler. Ama biz ne yaptık? Artık orada e, Deniz kenarına doğru bisiklet yolları, yaşam alanları, yani rekreasyon alanları, peyzaj alanları. Belki de bu kadar iddialıyız. Yer bize inşallah Eylül'de diyorlar. Eylül'de falan teslim olacak halihazır haritası. Biz bölgesinin en mükemmel sahil bandına sahip olacağız. Yani buraya emin olun diğer turizm diye bilinen şu andaki ilçelerde, bölgelerde millet buraya gelecek. Bu sahilde yürümeye.
İnşallah başkanım. Başkanım, e, ilçemizde bir zamanlar turistik otel olarak bilinen bir binamız vardı. Sonra bir tadilattan geçirildi. Şu an kapalı tabii. Şelale Aile Çay Bahçesi var. Zemin katta hizmet veriyor. Ama üç katlı bina e, şu an hizmet vermiyor. Nedeni nedir? Vatandaşımız soruyordu.
Valla ilçemizde zaten barınma elzem sorunlardan birisi o da.
Hı.
Yani gerçekten şimdi biz e, atıyorum işte suyu ya, yani suyu yapıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, yaşam alanları yapıyoruz. Artık insanlar da buraya gelince barınma sorunları da var. Dıştan gelen misafirlerin de konaklama sorunları var. Valla bu geçmiş dönemde e, tadilat yapılmış. Öyle olmuş, böyle olmuş ama bir mahkeme süreci var. Yasal süreci var. İnşallah o da sonuçlanır. Sonuçlandıktan sonra ilçemize yakışır şekilde ondan sonra planlamasını yaparız. Yani onun. Yani o konuyu da önemsiyoruz.
İnşallah başkanım.